Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Bitcoin ile ilgili çok kısa bir değerlendirme yapacağım. Çok uzun video olmasını istemiyorum. Bitcoin'de ne oldu? Bakınız arkadaşlar, Bitcoin'de satış yiyeceği rakamları aşağıda destek bölgelerini size hepsini bir önceki, hatta birkaç önceki videomda söylemiştim. Neyi gördük arkadaşlar? Dediğim rakamlar aşağıdaki destek bölgeleri nokta atışı olarak çalıştı. Bizi takip eden takipçilerimize söylüyorum. Bakın verdiğim destek bölgeleri arkadaşlar, çizdiğimiz çizimlerimiz nokta atışı olarak çalıştı. Peki şu an için ne var? Şu an için kanal direncine geldik arkadaşlar. Kanal direncini kırarsak e, ve üzerinde tutunabilirse tabii ki önemli olan budur. Kanal direncimizde zaten hemen hemen az bir şey kaldı arkadaşlar. Çok çok az bir şey kaldı. Ne kaldı? Bakalım kanal direncimiz yaklaşık olarak yetmiş bin dokuz yüzler civarında. yetmiş bir bin diyebiliriz buna. yetmiş bin dokuz yüzün üzerine atabilirsek ve üzerinde kalabilirse sonraki aşamada ne var? Sonraki aşamada arkadaşlar ara direnç bölgesi bizi karşılayacak. yetmiş iki bin sekiz yüz otuz beşler ve yetmiş beş bin dört yüz yirmi üçe kadar çok güçlü bir direnç bölgesi yok. Bu rakam kanal direnci. Aynen takılabileceği bir kanal direnci. Zaten daha önce de söylediğim gibi seksen iki K'lar, seksen üç K'ların üzerine atabilirsek arkadaşlar. Bitcoin'de tabii ki attıktan sonra da kalmamız lazım. Önemli olan zaten bu. Yeni bir levele gireceğiz artık. Yeni bir artık senaryo açılacak. Yeni bir perde açılacak. Bu çok önemli bir rakam. Ee, bu satışları yemesi gerekiyordu. Zaten bunu daha önce de söylemiştim. Burada yemeseydi seksen iki K'larda muhakkak kesintisiz böyle ciddi satışlar gelecekti. En az yüzde on beş yüzde yirmi. O satışı burada yaptı arkadaşlar. seksen ikiyi beklemediler. yetmiş üçte yaptılar. Zirve rekorunu tekrar test etti. En e, zirvesinin üzerine attı. Sonra düzeltmesini yaptı. Peki bundan sonra yetmiş beş K'ların üzerine atabilirsek ne var? Arkadaşlar yetmiş beş K'ların üzerine atabilirsek yetmiş dokuz bin yüz otuz dört şu an için aktif olan görülen bölge ve kanal, kanal zirvesi seksen üç bin beş yüz seksen beş. İşte bu rakamın üzerine atarsak yeni bir artık çağ atlayacağız arkadaşlar. Yeni bir kanala girecek. Ee, oradan sonra asıl ben altcoin'lerin daha da primleneceğini düşünüyorum bu rakamdan sonra, ama biz üzerinde kalmamız lazım. Küçük küçük de olsa yavaş yavaş da olsa ilerlemesi lazım. Şu an için yukarıdaki takip bölgeleri bunlar. Aşağıyı aşağıyı vermeyeyim arkadaşlar şu an için. Yukarı atsın, aşağıda destek oluşturursa veririm. Zaten aşağıdaki destekleri vermiştim. Desteklerimiz çalıştı. Şu an için sıkıntı yok. Şu an yukarı, yukarıdaki rakamları sıkı takip edin arkadaşlar. Aldığınız altcoin'lerde şunu yapabilirsiniz. Mesela Bitcoin'in takılabileceği bölgelerde, kritik noktalarda sizin aldığınız altcoin'ler de takılacak arkadaşlar. Satış yiyecek. Aşağıdan karlı olanlar için kısmi, eğer elde hiç nakit yoksa kısmi kar alabilir. Tekrar nakite dönüştürebilir. Bitcoin satışında aşağı gelen tekrar aldığınız projeyi bir daha alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hem sınırsız şekilde para üretmiş olursunuz. Paranızı hiçbir zaman, hiçbir zaman bitirmemiş olursunuz. Aşağı düşüşleri bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Şu an için takip bölgesi bu. Biz eğer şu anki yaklaşık yetmiş bir bin diyelim, yetmiş bin dokuz yüzlerin üzerine atabilirsek zaten az altındayız arkadaşlar. Çok fazla bir şey kalmadı. Şu an yetmiş bin sekiz yüz elli altılarda, altmışlarda yaklaşık olarak. Sonraki takip bölgemiz yetmiş beş K olacak. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Beklemeye devam. Gruptaki arkadaşlara da attım. <laughs> Şimdi bana mesela en çok sorduğunuz projeler. Shiba çok soruluyor. Lunch çok soruluyor. Luna çok soruluyor. F T M çok soruluyor. Böyle e, Floki çok soruluyor. Bonk çok soruluyor. Yani o kadar fazla soruluyor ki özellikle bunlar çok fazla soruluyor. Popüler olanlar. Onlara şunu söylüyorum arkadaşlar. Diyorum ki size takılabileceği, satış yiyebileceği rakamları önceden veriyorum. Hiç problem değil. Ne yapacağız? Bekleyeceksiniz. Bu. Bu kadar. Sadece bekleyeceksiniz. Başka bir şey yok arkadaşlar. Şey örneğini orada da verdim. Ya dedim çiftçi örneğini orada da verdim. Tarlasını mahsulünü ekiyor ve yarın ürünü alayım demiyor. Bekliyor. Siz de böyle yapacaksınız arkadaşlar. Bu ne olur? Bakıyorum hedeflerine, yani bir ile kırk beş günlük arasında bir hedefi var. yüzde elli ile bir x'e yakın rakamları var. Diyorum ki bunu bir saatte de yapabilir. Bir günde de yapabilir. üç günde de yapabilir. kırk beş günde de yapabilir. Bir ayda da yapabilir. Yani bekleyeceksin o noktadan sonra. Ama yukarı attığı zamanlarda bakın arkadaşlar mutlaka düzeltme satışlar geliyor. Dediğim stratejiyle uygularsanız, yani kısmi kar, hepsini de satmaktan, hepsini satmaktan bahsetmiyorum. Kısmi kar alırsanız sınırsız bir nakit üretirsiniz. Aşağı geldiği zaman aynı işlemi bir daha uygularsınız ve daha karlı çıkarsınız. Paranızı daha çok artırırsınız. Yaptığınız işlemler doğruysa sağlamasını yapmak için portföyünüze bakacağınız arkadaşlar. Portföydeki para miktarınız artıyorsa yaptığınız işlemler neticesinde doğru işlem yapıyorsunuz demektir. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sorduğunuz altcoin'lerin neredeyse tamamına yakını aşağıdaki açıklama bölümündeki Telegram grubunda zaten cevaplandı. İki tane grup var arkadaşlar. İkisine de girin. Bir tanesinde cevapları var zaten. Bir tanesini siz yazıyorsunuz. Ee, onun haricinde YouTube'daki sorduğunuz soruları da orada cevaplıyorum ben. En kötü şartlarda ses kaydetmeye çalışıyorum. Eğer bu kanalı daha ilk defa izliyorsanız mutlaka abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolardan, fırsat videolardan haberdar olabilirsiniz. Yakaladığım böyle güzel e, pump harekete başlatacak olan e, yakaladığım projeleri kendim için açtığım işlemleri de orada Telegram'da da bazen paylaşacağım arkadaşlar. Ara ara da paylaştığım oluyordu. Şu an için sizin sorularınızı aktif olarak yanıtlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.